Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte akşam yemeğimi hazırlayacağım. Özür dilerim, ben domatesi kesemediğim için anneme kestirdim. Şimdi salata doğrayacağım. Salata işi bitti arkadaşlar. Şimdi zeytin koyacağım birazcık. Birazcık şuraya zeytin koyayım. Birazcık elim yağlandı ama neyse. Buradaki mizeri tamam mı? Siz de akşam yemeğinizi kendiniz hazırlayın. Kendiniz hazırlayın. Bu kadar zeytin yeter, beş tane. Evet arkadaşlar. Sütü döktüm de bitti arkadaşlar sütü. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bitti kahvaltım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu çiçekler size. Hadi görüşürüz arkadaşlar.